Merhabalar, ben Mekanda Adalet Derneği'nden Sena Nur Gölcük. Hiç düşündünüz mü, yaşadığınız kent size nasıl hissettiriyor? Neşeli, aktif ve umut dolu mu, yoksa yorgun, mutsuz ve umutsuz mu? Mekanda Adalet Derneği olarak kentlerimizin sağlığımız ve iyilik halimiz üzerindeki etkilerini gündeme getiriyoruz. Çünkü kentler yalnızca fiziksel yaşam alanlarımız değil, aynı zamanda toplumsal iyilik halimizi şekillendiren temel dinamiklerdir. Ancak afetler, krizler ve giderek artan yoksulluk iyilik halini derinden etkiliyor. 6 Şubat depremlerinde hayatta kalanların iyileşeceği sesleri bize iyilik hâli meselesini bireysel bir mesele olmaktan çıkarıp toplumsal, kentsel bir mesele olarak ele almamız gerektiğini bir kez daha hatırlattı. İyilik hâli meselesi ilk kez 2021 yılında yayımladığımız İstanbul'da Kentsel Dönüşüm ve İyilik Hâli başlıklı raporumuzla gündemimize girdi. Bu raporda kentsel dönüşüm süreçlerinin toplum sağlığı üzerindeki katmanlı etkilerini ortaya koymaya hedefledik. Gözlemlerimiz kentsel dönüşüm süreçlerinin afetlere dirençli kentler yaratmayı amaçlasa da toplum sağlığı üzerinde pek çok olumsuz etki yarattığını gösterdi. Sürecin her aşamasını başlangıçtan inşaat dönemine ve tamamlanma evresine kadar analiz ettik. Bu raporla kent politikalarının yalnızca bir projeden ya da sonuç üründen ibaret olmadığını, bu politikaların oluşturulma ve uygulanma süreçlerinin toplum sağlığı ve iyilik halinde belirleyici olduğunu ortaya koyduk. 2021 yılındaki bu tespitler bizi daha geniş bir çerçevede iyilik hâli kavramını ele almaya yönlendirdi. 2022 yılında daha adil yerel yönetimler için kent hakkını ve iyilik halini gözeten kent politikaları başlıklı projemizi başlattık. Bu projede iyilik halini insanların sağlıklı, yaratıcı ve tatmin edici bir yaşam sürdürme kapasitelerini sağlayacak koşullarını bütün olarak tanımladık. Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlık tanımı ise bizim için bir rehberdi. Sağlık yalnızca hastalığın yokluğu değil, fiziksel, ruhsal ve sosyal açıdan tam bir iyilik halidir. Bu perspektifle kentlerimizin toplumsal iyilik halimizi nasıl şekillendirdiğini anlamak ve görünür kılmak için çalıştık. Projemizin ana çıktısı, kentlerde iyilik halini sağlamak için rehber ilkeler başlıklı rapor oldu. Bu rapor iyilik halini gözeten bir kentin değerlerini tanımlayarak yerel yönetimlere politika süreçlerinde bir yol haritası sunuyor. Raporumuzun altlığını oluşturmak için sivil toplum ve akademiden katılımcılarla bir çalıştay düzenledik. Literatürü, Türkiye'nin güncel kent politikalarını ve toplumsal ihtiyaçlarını ele alarak raporun temelini şekillendirdik. Tabii proje sürerken iki ayrı seçim sürecinde de bulduk kendimizi. Bu seçimlerden biri yerel seçimlerdi. Yerel seçimlerin ardından stratejik planlama süreçlerine giren belediyelerin toplum sağlığı ve iyilik halini tüm politikaların merkezine koymaları gerektiğini savunduk. Deklarasyon metnimizle belediyelere stratejik plan hazırlığı sürecinde iyilik hâli bakış açısına rehberlik etmesini amaçladık.
Bunların yanı sıra toplumsal farkındalık yaratmak ve yerel yönetimlere somut öneriler sunmak için farklı çalışmalar yürüttük. Podcast serimizle gündelik yaşam deneyimlerimizi iyilik hâli perspektifiyle ele almayı hedefledik. Politika notlarımızla yerel yönetimlerin stratejik planlarını iyilik hâli temelinde geliştirmelerine katkı sunmayı amaçladık. Bu araçlarla yerel yönetimlerin yanı sıra kenti her gün deneyimleyen bireylerin de sağlık ve iyilik hâli kavramını benimsemelerini hedefledik. Mekanda Adalet Derneği olarak kent politikalarının sağlık ve iyilik hâli üzerindeki etkisinin görünmeyen ancak bir o kadar da önemli bir konu olduğunu düşünüyoruz. Sunduğumuz iyilik hâli perspektifinin toplumun bütün kesimlerinin mutlu, onurlu bir yaşam sürecekleri bir kent vizyonunun oluşturulmasına yardımcı olacağına inanıyoruz. Bu yaklaşımın sadece kamu kurumlarına değil, aynı zamanda sivil toplum örgütlerine, kent politikalarının toplum sağlığı ve iyilik hâli üzerindeki etkilerinin araştırılması ve izlenmesi için ilham olmasını umuyoruz. Biz Mekanda Adalet Derneği olarak kentlerde sağlıklı ve mutlu bir yaşamın mümkün olduğunu savunmaya devam edeceğiz. Çalışmalarımızdan haberdar olmak için web sitemizi ve sosyal medya hesaplarımızı takipte kalabilirsiniz.